Önümüzdeki bölüme damga vuracak isimlerden birisi Mali olacak. Tuana'dan aldığı bilgileri Nur'a söylemeyen Mali, Nur'dan uzaklaştığını ve Nur ile sürekli kavga ettiklerini ve uzunca bir süre yakınlaşmadıklarını gördük. Halihazırda aynı durumlardan müzdarip olan Tuana ile yakınlaşan Mali, ilerleyen bölümlerde Nur ile ilişkisini komple bitirecek gibi gözüküyor. Özellikle Civan'ın annesini aramasıyla gelişme pavyon hikayesini Mali bilmiyordu ve hatırlarsanız Civan doğduğunda Mali'nin hapiste olduğunu ilk bölümlerde öğrenmiştik. Bu süreçte geçimini sağlamak için oğlunu çöpe bırakıp pavyona çalışma gittiğini öğrenecek olan Mali, bu durumdan ötürü Nur ile büyük bir tartışma yaşayacak. Fakat Nur'un pavyonda zorla çalıştırıldığında bu bölümde Fazilet'ten öğrendik. Muhtemelen Nur ya pavyonda yüksek bir meblağ avans aldı ya da işten çıkmasın diye senet veya benzeri bir güvence verdi. Fazilet'in Nur'a buluştuklarında söylediği senet sepet imzalayayım bırak gitsin diye patrona söylemlerde bulunduğunu gördük. Bu da demek oluyor ki Nur çalışmaya zorlanmış gibi gözüküyor. Aynı zamanda bunun gibi benzerini de biz Güzide'den duyduk. Hatta Güzide dedi ki Nur'un başına bir sürü olay geldi. Fakat bunu fırsat bilecek olan Mali bu durumlardan ötürü Nur ile ilişkiyi bitirecek ve Mali ile Tuana birlikte olacak gibi gözüküyor. Bu süreçlerde ise Nur ve Melih işbirliği gerçekleştirecek. Melih artık Nur'a karşı, Nur da artık Melih'e karşı bir üstünlük sahibi değil ve birbirlerine bu süreçlerde çok ihtiyaç duyacaklar. Melih yaptığı yatırımların batmasının ardından hızla yükselmek için çöplükteki araziyi almak için Nur ile güçlerini birleştirecek. Arsayı satması için ise Tufan'ı işten kovdular. Elbette bu durum karşısında maddi olarak çöküş yaşayacak olan Tufan, Nur'un sıkıştırmalarıyla arsayı Melih'e satacak. Melih de böylece kaybettiği yatırımı geri kazanacak ve işleri bir nebze yoluna koyacak. Fakat Mali'nin Tuana ile olmaya başlamasının açığa çıkmasının ardından ikili arasında gerilim dolu sahneler bizleri bekliyor olacak. Hatta bu durum içinde Nur ile Mel-, Mali, Melih birleşebilir, bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki bölümde sorunlarla boğaşacak olan bir diğer isim ise elbette Güzide olacak. Cino'nun da dediği gibi aslında iyi görünüp kötü olan bir karakter olan Güzide yaptıkları saymakla bitmez. Öncelikle Güzide ve Neco'nun eskiden karı koca olduklarını ve Mali'nin öz oğulları olduğunu ve Cino'nun da öz torunları olduğunu aklınızda tutun. Nur'un da öz oğulları Mali ile ilişkisinin olduğunu bildiklerini de buna ekleyin. Tüm bunlara rağmen Neco, Nur'un babasını öldürmesini Nur'dan saklıyor. Cino ve Leyla'yı birbirlerinden ayırıp öldüler diyor. Nur'a yardım ederek Cino'nun öz anne ve babasını öğrenmesini engelliyor ve şimdi de Leyla'ya yardım ediyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi hala bu yaşananları gizlemeye ve kendisini bir melek gibi görmeye devam ediyor ve Leyla'ya kızıyor. Önümüzdeki bölümde gerçekler açığa çıktığında bunlardan en büyük sorumlu tutulacak kişi elbette Güzide olacak. Nur'un pavyonda çalıştığını bilen ve Mali'den de bunu saklayan Güzide tüm bu yaşananların açığa çıkmasıyla Güzide'yi zor bir süreç bekliyor gibi gözüküyor. Nur için ise elbette sadece Mali ile yaşadıkları değil, aynı zamanda Civan ile yaşayacakları da önümüzdeki bölüme damgasını vuracak. Öz annesine olduğunu öğrenen Civan annesinden bunun hesabını soracak. Artık Nur'a karşı güveni büyük ölçüde zedelenecek olan Civan annesinin sözlerini artık eskisi gibi pek dinlemeyecek ve önemsemeyecek. Nur'un zaman zaman aile içinde yaptığı olaylar aile bağlarını zaten zayıflatmıştı. Pamuk ipliğine bağlı aile bağları bu son yaşanacak olaydan sonra iyiden iyiye kopma noktasına gelecek. Böylece Ela ve Civan aşkı rahatça yaşamaya başlayacaklar. Artık Nur herkesin gözünde saygısını yitirecek, elbette buna kocası Tufan da dahil.
Tufan karakola giderken Serap'ı aradı ve Serap ile nişanlısının arasında bir gerginliğe neden oldu. Ve bu durumdan ötürü ilerleyen bölümlerde ilişkileri bitecek olan Serap tekrar eski evine dönecek. Nur'un yaptığı olaylardan sonra Nur'dan iyice soğuyacak ve nefret edecek olan Tufan ise fırsat bu fırsat Serap'a yakınlaşmaya başlayacak ve Nur bu yaşananların ardından intikam almaya ve bir dizi oyunlar çevirmeye başlayacak. Kısacası bol entrikalı ve bol gerilimli bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.